Merhaba, bu videomuzda Python ve makine öğrenmesi kütüphaneleri kullanarak yazdığım yazılımın çalışmasını sizlere göstereceğim. Yazdığım yazılım orman yangınlarını tespit ediyor ve orman yangınının çıktığı bölgedeki kişilere mail gönderiyor. Çalışmasına bakalım. Evet, yangını tespit etti. Hemen maili gönderdi. Bakalım. Sorumluluk alanınızda yangın tespit edildi. Bakalım, yangın var. Burada kamera kayacak. Yangın yok olarak işaretleyecek. İşaretledi. Evet. Bir de yangın olmayan bir ormana bakalım. Yangın yok olarak işaretledi. Evet. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.